Limonu kömürle karıştırıp para israfını önledim. Bu karışımı kullanmaya başladığımdan beri market alışverişi yapmıyorum. Bir parça odun kömürü kullanacağız. Bir torba alın ve kömür parçasını içine koyun. Torbayı kapatıp havaneli veya çekiçle kömürü iyice ezin. Ezilmiş kömürü elekten geçirip ince tozu ayırın. Bir limonu ikiye bölüp suyunu kömürün üzerine sıkın. Karışım homojen olana kadar iyice karıştırın. Karışımı tencereye sürüp ovma pediyle ovalayın. Bu karışım o kadar etkili ki hiç güç harcamanıza gerek yok. Kömür, limonla birleşince on kat daha etkili olan aşındırıcı bir madde. Limon ayrıca tencerelerdeki yağı kolayca çözer. Bu karışım kiri temizler ve tencerelere muhteşem bir parlaklık verir. Bakın tenceremiz nasıl da pırıl pırıl oldu.